Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı izleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Videoya geçelim. Jennie ve Taehyung olayı bu aralar sosyal medyada viral olmuş durumda. Bunu bir videomda size anlatmıştım. İzlemeyenler önce bu videoyu izlerse daha iyi anlamış olur olayı. Tae bir partideyken bir kızla dans ettiği görüntüler kameralara yansıdı ve haber oldu. Kızı çoğu kişi Jennie'ye benzetip Tae ile sevgili olduklarına kendilerini inandırdılar. O videoya bakalım. Öncelikle kızın yüzü net olarak gözükmüyor. Yani o Jennie'dir diye bir şey net bir şekilde söyleyemeyiz. Bu iftira olmuş olur. Belki idoller bu tip yakıştırmalardan rahatsız oluyorlar. Ama bu aralar bu olay çok büyüdü ve bitecekmiş gibi de gelmiyor. Sizin konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.